Of! <laughs> Deli ya. Of. Ulan pes etmiyor ya bu. <laughs> Maşallah bu nedir ya arkadaş ya. Arkadaşlar selamünaleyküm. Şu an Keban Barajı'na doğru seyir halindeyim. Genelde bu açılış konuşmalarını Mera'da yapıyorum. Ama bugün değişiklik olsun dedim. Yolda yapayım dedim. Şu an av yapacağım bölgeye geldim. Buradan biraz yer seçeceğim artık. Biraz şuralardan biraz tepeden bakacağım. Neredeyse müsaitse oraya arabayı çekip orada ava başlayacağım inşallah. Yakın tarihte bu bölgede güzel balık çıktığı söyleniyor. Bakalım biz de nasibimizi deneyeceğiz. İnşallah güzel balıklar almak nasip olur. Bu arada köprüden geçiyorum. Mağara Köprüsü. Tek şeride düşürmüş. Muhtemelen diğer tarafta tadilat var. Bakalım merak edince arkadaşlar biraz bugün hava geç başlayacağım. Biraz keyfe keder geldim. Hızlı bir şekilde oltalarımı atacağım. O yüzden videonun başında takımla alakalı pek bilgi vermeyeceğim. Takım bilgisini videonun açıklama kısmına eklerim. Oradan bilgi sahibi olabilirsiniz. Kullandığım yemlerle alakalı da arada kısaca bilgiler aktarırım. Umarım güzel bir av gerçekleştirmek nasip olur. Umarım trofe boyutunda balıklar almak nasip olur. Tüm arkadaşlara bize de rastgele deyip Mera'da görüşürüz. Arkadaşlar olta atacağım noktaya geldim. Daha önce de buradan da güzel balıklar almıştım. Hızlı bir şekilde takımlarımı dizayn ediyorum. Daha önceki videolardan az çok aşina olmuşsunuzdur zaten. Evet, bir somon yumurtası. Yine hamur. Arkadaşlar daha önceki videoda burada hamurdan genelde verim almıştım. Ben takım bilgisini açıklama kısmına eklerim. Bugün biraz hava geç başladık. Saat şu an öğlen gibi. Sabah işte. Öyle biraz da keyfe keder. Hafta içi kalabalık olmaz düşüncesiyle. Ki zaten geldim bir ekip var. Fazla da kimse yok.
Hadi be hamur, hadi be hamur, otur be, otur be. Arkadaşlar hamurun tam oturması lazım. Arada boşluk kalmaması lazım. Boşluk kaldığı zaman erken düşüyor. Bugün biraz giriş konuşmasını yolda yapmak istedim. Her zaman merada yapıyorum. Değişiklik olsun dedim. Takımla alakalı zaten açıklama kısmına eklerim. Hamurumuz bu. Berkley Powerbait. Öncesinden bir somon yumurtası. Yemli bedenim 0,28 milim florokarbon kaplama. Ana beden misinam 0,13 milim örgü misina. Liderim 0,35 milim florokarbon. Evet, bismillah deyip oltamızı atalım. Arkadaşlar iki yemli olta çalışacağım. Bakalım inşallah güzel balıklar almak nasip olur. Daha önceki avda 30 metre kadar attığımda verim almıştım. Bugün de yine aynısını yaptım. Evet. Şimdi diğer oltaya da attık mı tamam. Devam. Rastgele. Arkadaşlar diğer oltaya da şunu takacağım. Daha önce de bunu kullanmıştım zaten. Berkley yine Powerbait peynir kokulu. Bunu aynı zamanda şerbetli diye bir tabir de kullanılıyor. Yine bir somon yumurtamı taktım. Onu da attıktan sonra güzel bir çay. Bir de kahvaltı. Devam rastgele. Arkadaşlar çok güzel bir balık aldım. İlk balığım. Valla bakalım. İyi bir şeye benziyor. Uf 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 uf. Senin alana kurban be. Gel bakayım gel. Uf. Deli bunlar deli. Gel bakayım. Oo. <laughs> Arkadaşlar daha önceki videoda da anlayacağınız gibi takımlar portatif. Hızlı bir şekilde söküyorum. Diğer takımı takıp atıyorum. İlk balığımız güzel bir somon.
Arkadaşlar mera doldu taştı. <laughs> Tabi herkes nasibini alır. İlk balığımız güzel bir somon. İnşallah devamı gelir. Haydi bismillah. Arkadaşlar balığımız somon olmuş ya. Güzel bir boy. Arkadaşlar balığımız güzel bir boy. Yani somon olmuş bu neredeyse. Porsiyonun bayağı büyük çünkü. O peynir kokulu hamurla aldım. Devam rastgele. Arkadaşlar takımı tekrar kuruyorum. Hamurumuz bu. Hazır hale getiriyorum. Balık aldığım takdirde hızlı bir şekilde takıp o diğer takımı söküp bunu takıp atıyorum. Evet, güzel bir açılış yaptık. Devamı gelir inşallah. Arkadaşlar sabah ufak bir atıştırdım. Malum doğada insan acıkıyor. Şimdi tekrardan kahvaltı hazırlayacağım. İşte yarı kahvaltı, yarı yemek. Öyle bir çay demleyeceğim. Çünkü vuruşlar da kesildi. Yani öğlen gibi geldim zaten. Öğlene doğru geldim. Saat şu an öğlen saatleri yine. Elhamdülillah bir tane güzel balık aldım. Devamı da inşallah gelir. Yanımızdakiler ara ara çekiyorlar. Ben bir tane aldım şu ana kadar. Yani bu av için konuşuyorum. Daha önce de burada güzel balıklar almak nasip olmuştu. İnşallah bugün de verimli av geçirmek nasip olur. Ara ara ufak ufak kahvaltımı hazırlayıp daha sonra da işte yine yemleri kontrol edeceğim. Bakalım ya nasip.
Çektiğin kadar çeksin, sen rahat kal. Mehmet abi kepçe seninki mi?
He ben iki.
Abi güzelmiş maşallah.
Ya yaparım da şu an yapamam dedim. Şey içerim ayırmıyor. Tamam gerekiyor.
Ben amca bizimkini varım ha. Ben abi de bizimki var.
Milo ne yapsın? Yemek yiyeyim kardeş. Gel. Hamzo.
Hamza.
Arkadaşlar ikinci balık.
Sabah o yüzden sana mesaj attım ki sizi alam geçerken.
Güzel bir boy. Devam rastgele.
Yok lan o değil. Al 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 al.
Bir vuruş. Evet. Arkadaşlar. Üçüncü balık. Parmaklarım kramp giriyor ya. Şu oltayı tutmaktan. Oo güzel bu. Of senin Allah'ına kurban be.
Çekmeye geçsem mi?
Sana zahmet bu biraz büyük ya.
Onlar telefon.
Of. <laughs> Deli ya. Of. Ulan pes etmiyor ya bu. <laughs> Maşallah bu nedir ya arkadaş ya? Bu nasıl bir psikopattır ya?
Ha.
Çılgın çılgın. Deli olan. Oho, ha, ha.
Abi.
<laughs> Ulan helal olsun sana ya.
Abi sen şu anda kamerayı çekiyor musun?
Evet çekiyor. Sen de çekeyim mi?
Şey.
Tamam.
Göster beni de.
Evet, genç bir takipçimiz var. O da burada balığı kırdı. Kendisini buradan canı gönülden tebrik ediyorum. <laughs> Hadi ismini de söyle çabuk.
Emirhan.
Emirhan.
Baba bu baya.
Usta balıkçı Emirhan.
Baba.
Oo güzel. Bu somon güzel.
Simim. Simim mi? Simim.
Evet, bu somon olmuş artık.
Simin.
Bu kocaman olmuş artık.
Simin bayı. Simin bayı.
Evet. Bu burada dursun. Ben hemen oltama atayım, tamam mı? Sen istiyorsan ora balığı incele.
Bak. Ben bayı ne gördüğünü zaten biliyorum ki.
Çayımız doldu. Biliyor musun? Aferin sana.
Oltayı ayağım.
Sen de artık usta bir balıkçısın ya. Az önce sen de balık tuttun. Gördüm seni ben.
Sola kim yaptı? Diller oynatsan diller amına
Arkadaşlar takım taktım. Yalnız hamur hazır değildi.
Balık giderse içi bana bırak.
Hemen hızlı bir şekilde hamurumu atayım. Arkadaşlar balığımız güzel bir somon. Tam böyle somon olmuş. Üçüncü balığım. Bu av süresindeki üçüncü balık. Devam rastgele. İşte balık vurdu. Evet. Dördüncü balık. Bir bakayım abi. Sanki biraz küçük, büyük değil bu. İğne boğaza ise kepçeye gerek yok. Deli ya. Deli deli. Arkadaş bunlar nasıl? Bunlar ne olmuş bunlara böyle? Baksana şuna ya. Gel gel gel. Tamam tamam. Tamam. Tamam bitti bu kadar. Ulan direkt ateşe giriyor da. Heh. Arkadaşlar porsiyonluk. Devam rastgele.
Ben bakalım
Arkadaşlar vurdu. Evet. Tamam. Tasmaladık sanırım. Aa, kaçtım ya. Yok tamam, ucunda. Sanırım çok büyük değil.
Gördünüz onu arkadaşlar. Dağda, dağın tepesinde.
Gel buraya. Of. Of. <laughs> Çok iyi. Ya bunlar ne böyle ya?
Arkadaşlar ayarladım.
Vallahi çok iyi.
Adam burada. Adam.
Tamam yeter. Bu kadar şov yeter. Gel. Gel gel gel. Bu kadar şov yeter.
Bunu bıçak.
Heh.
Ondan bir bıçağım var. Öldüreyim dersen. Öldür. Ben Aa, sonra arkamdan.
Arkadaşlar avlama inşallah tükürmedi. Oo, tamam. Ucunda. Dedim herhalde yemi bırakmış. Tamam geliyor. Güzel bir bu. Uf. Gel gel. Kendini ben bu tarafı yordu ya. Sana zahmet bir yaşayın da kardeşim. Tamam sen de. Hadi ya. Sen de sen de. Tamam.
Hadi rastgele.
Arkadaşlar güzel bir boy. Tamam kardeşim, teşekkür ederim. Dedim o tarafı yoruyorum da direkt sana doğru yöneldi. Arkadaşlar takım hazırlamıştım zaten. Hemen hızlı bir şekilde. Evet.
Aha şuna da vurdu. Uf. Arkadaşlar daha oltayı atıyordum ki diğer oltayı da vurdu. Bu sanki daha iyi. Uf, bu daha iyi. Bu daha iyi. Kardeşim bundan iyi sen kepçe getir.
Çekmesini kaybediyor.
Aynen.
Eğer deli değilse
Uf uf şurada. Uf, çok iyi. Bak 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 bak. Oh, günün en büyük balığı olabilir. Diğer tarafı kaydı.
kadar yiyoruz.
Bu diğer tarafı kaydı herhalde. Alıver oltaları dolandırmaya. Gel buraya gel. Çok iyi. Günün en büyük balığı olabilir. Aynen bu tam somon. Sen oraya git kardeşim, sana zahmet. Ha, sana zahmet oradan al. Şey oraya git, oraya git. Ha. Sen de, sen de, sen de. Uf. Arkadaşlar aynı anda iki balık. İşte. Tam bırak kardeşim. Ha, günün rekor balığı. Güzel bir somon. Bunu tartarız en son. Emirhan bak. Bu da somon işte. Gördün mü?
Hadi tamam.
Kocaman. Bu burada kalsın. Tamam. Arkadaşlar hızlı bir şekilde şu oltayı atayım hemen. Arkadaşlar saymadım ama 6. balık oldu sanırım. Evet.
Arkadaşlar peş peşe iki balık geldikten sonra zaten en sonuncusu güzel bir somondu. Onun diğer takım hazırdı. Direkt attım. O somon vurdu esnada. Şunu da hemen hazırlıyorum. Sonra da balıkları livara koyacağız. Arkadaşlar az önce taktığım ilk balık, somondan önceki ilk balık porsiyondan bir tık büyük. Şimdi de somonu göstereyim. Yani somondan önce aldığım balık bu. Peş peşe iki balık. İkincisi güzel bir somon. Bunu livara atalım, somonu göstereyim. Arkadaşlar güzel bir somon. Anaç olmaya aday bir balık. Yani anaç olmuş diyebiliriz. Bunu en son tartacağım. Yani 3 aşağı 5 yukarı 2 kilo civarı ama artık muhtemelen 2 kilodan biraz fazladır diye düşünüyorum. Güzel bir somon. Bunu da hamurla aldım. Zaten hamurları gösteriyorum. İkisi de güzel iş yapıyor bugün kullandığım hamurlar. Biri o peynir kokulu olan, biri de hayvansal kokulu olan gökkuşağı. O peynir kokulu olana şerbetli diye hitap ediyorlar, tabir ediyorlar. Şöyle güzel bir somon. Evet. Devam. Rastgele. Arkadaşlar bugünkü avımı da sonlandırdım. Bugünkü ava biraz geç başladım. Ben geldikten sonra yani ava başladıktan sonra kısa bir süre sonra farklı gruplar da geldi. Elhamdülillah herkes nasibini aldı. Ben valla sayamadım artık 5 mi 6 mı bilmiyorum, 7 mi bilmiyorum. Bu avda almış olduğum balık. Balıklar genel olarak güzel. Sanırım bir tane porsiyon yoktu. Genel olarak porsiyon üstüydü. Bir tane güzel bir somonum vardı. Bir tane güzel bir anaca yakın bir somonum vardı. Şimdi onu tartacağım. Zaten diğerlerini tartmaya gerek yok. O balığımız da bu zaten. Kameraya yansıtmıştım. Bunu bir tartsak yeterli olur. Kanca geçirebilirsek. Arkadaşlar 2 kilo civarı diye söyledim zaten. 1 kilo 9 gram. Şöyle göstereyim. Yani güzel bir somon. Yani tam böyle trofe bir somon. Anaç somon olmaya aday bir balık.
Yani olduğumuz bölgede yakın tarihte çiftlikten kaçan balıkların olduğunu söylenir ama biz tabii geç başladık, geç gelmeye başladık mera ki daha önceki en erken 23 Nisan'da gelmiştim sanırım. İşte 23 Nisan'dan itibaren en verimli av bugün oldu. Yani işte ondan kısa bir süre sonra geldik buraya. Ama bugün tuttuğum balıklar, yani ben kesinlikle çiftlik balığı olduğuna, yakın tarihte kaçan çiftlik balığı olduğuna inanmıyorum. Çünkü balıklar çok hırçındı. Ya zaten videolardan anlayacaksınız. Güzel aksiyonlar yaşadım yani. Elhamdülillah bugün verimli bir av geçirdik diyebilirim. Şöyle balığımızı tekrar göstereyim. Güzel bir somon. Umarım sizin için de keyifli ve faydalı bir video olmuştur. Videolarım için kanala abone olup videoları beğenirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.